Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda IOTA Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. I O T'da güncel fiyat şu anda yedi bin üç yüz seviyesinde arkadaşlar. I O T bizim kesinlikle sepetlerde bulundurulması gerekiyor dediğimiz coinlerden bir tanesi. Bunu da ayrıca belirteyim arkadaşlar. Biz daha önce I O T'nın videosunu çekmiştik. dokuz bin seviyelerindeydi. Bu seviyeye yakın bir seviyedeydi. Geri çekilmenin altı bin yedi yüz elli sekiz seviyesine kadar olabileceğini önceden söylemiştik arkadaşlar. Bitcoin'deki geri çekilmeyle birlikte de I O T'da bu seviye gelecektir. E şimdi Bitcoin takıldı arkadaşlar kırk iki bin beş yüz seviyesinde. Ancak kırk bin sekiz yüz yetmiş beşe kadar bir geri çekilme beklentimiz var bizim hala. E, bu geri çekilme I O T'yı da altı bin yedi yüz elli sekize çekecektir arkadaşlar. Tabii ki kırılım gelirse I O T'da beş bin sekiz yüz otuz bir potansiyel hedef. Fakat bu seviyeye kadar geri çekilme ben beklemiyorum arkadaşlar. Çok olumsuz bir durum olmadığı sürece şurada gördüğünüz iğne gibi altına bir e, kırılım gelir ve hızlı bir şekilde toparlayarak tekrar altı bin yedi yüz elli sekiz üzerine atar I O T Coin arkadaşlar. Yükselişler için takip etmemiz gereken önemli direnç seviyeleri e, dokuz bin seviyesi arkadaşlar ilk önemli direncimiz ve ana yükselişin gelebilmesi için bir dolar seviyesi. bir dolar üzerinde kapanış yapmamız durumunda ara dirençlerin hiçbirini saymıyorum, görmezden geliyorum arkadaşlar ve bir buçuk dolar seviyesine kadar bir yükselme potansiyelimiz var bizim I O T'da kısa vadede arkadaşlar. Bu da nereden baksanız iki x'lik bir yükseliş anlamına geliyor. Eğer tepelerden I O T maliyetlendiyseniz kendinize problem etmeye, stres yapmaya gerek yok. I O T e, eninde sonunda tekrar yükselişini gerçekleştirecektir arkadaşlar. Hiç I O T coin'iniz yok, e, I O T coin maliyetlenmeyi düşünüyorsanız da bu seviyeden I O T coin maliyetlenilmez arkadaşlar. İşlem ortada, işleme kesinlikle ortadan giriş yapılmaz. Beklersiniz yedi bin yedi yüz altmış üzerine, şimdi ortadan döndü, yedi bin yedi yüz altmış üzerine attı, direnci kırdı ve tutundu. Giriş yaparsınız coin'e. Veya da arkadaşlar beklersiniz bir süre daha. E, zaten bizim bir geri çekilme beklentimiz var hala, kısa küçük de olsa. E, bu geri çekilmeyi fırsata çevirirsiniz arkadaşlar. altı bin yedi yüz elli sekiz seviyesinden maliyetlenmenizi yaparsınız. Dip seviye olduğunu düşünseniz bile arkadaşlar kesinlikle sermayenin tamamıyla işleme girmezsiniz. Sermayenin bir kısmıyla işleme girersiniz. Çünkü olası geri çekilmeleri her zaman için göz önünde bulundurmamız, bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu şekilde trade'lerinizi yaptığınız sürece zarar etmezsiniz arkadaşlar. Zarar imkanınızı, zarar şansınızı sıfıra indirgersiniz. E, olası geri çekilmelerde de Alımınızı yaparsınız, eklemenizi, maliyetinizi aşağıya çeker, adet sayınızı artırırsınız. Sonrasında arkanıza yaslanır ve e, IOTA Coin'in yükselmesini beklersiniz arkadaşlar. E, onun dışında IOTA için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur arkadaşlar. Ana yükselişin gelebilmesi için iki dolar şurada şöyle heh, iki dolar yetmiş altı sent seviyesi üzerinde, yani eski A T H üzerinde kapanış gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki IOTA Coin hareketlendiği zaman bir buçuk dolar hedefimize ulaştığı zaman tekrar bir videosunu çekeriz biz. Onun dışında IOTA için söyleyeceğimiz başka bir şey yok arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.